Selamünaleyküm. Ben Batuhan Battal Yurtpınar, Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Elektronik Teknolojileri Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün nesnelerin internet dersi için vermiş olduğumuz beşinci ödevi yapıyoruz. Şöyle kapatayım hocam. Sizin sitenizden <clears throat> linki indirdim hocam. Hazırda bulundurdum. Buradan açtık. Linkimiz burada, klasörü. Ben zaten açtım hani fazla vakit kaybetmemek için. Bu şekilde. Hocam ilk önce taslaklardan, pardon araçlardan kartımızın takılı olup olmadığını, kartımızın tanımlı mı değil mi ona bakıyoruz. Gördüğünüz gibi login wemos D bir R bir kartımız tanımlı. COM ayarlarımıza bakıyoruz. COM üçe bağlı. Ardından tekrardan kart yöneticisi kısmına geliyoruz. Buraya E S P seksen iki altmış altı. Gördüğünüz gibi bu versiyonumuz da kayıtlı. Buraları kapatalım. Ardından yukarı geliyorum. Buradaki S S I D kısmına internet Wi-Fi'mizin ismini, password kısmına da Wi-Fi'mizin şifresini yazıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi L E D'imiz D dokuz pinine de bağlı. Ardından aşağı geldim. Buraya da kendi ismimi yazdım. Şu an yolluyorum, yüklüyorum. Yüklemesi biraz zaman alıyor. Hocam videoyu duraklatayım. Yüklediği zaman tekrardan başlatayım. Hocam yükleme tamamlandı. Şimdi buradan seri port ekranını açıyoruz. Bir resetleyeyim kartımı. Hocam devrem de bu şekilde. De I D'yi alamadım. Şu an biraz duraklatayım hocam. I D'yi aldığım zaman tekrar başlatayım. Hocam burada gördüğünüz gibi I D şifrem geldi. Bunu kopyalıyoruz. Şöyle alsam. Heh. C T R L V ile. Sonra bunu yeni bir sekmede yapıştırıyoruz. Tıkladığımız zaman Biraz internet bağlantısı zayıf olduğu için geç geliyor. Hocam görmüş olduğunuz gibi Wi-Fi geldi. Şu anda buzzer'ımın bağlantısını yapayım. Sökmüştüm çok ses geldiği için. Evet, şu anda on durumda. Tekrar tıklıyorum off'a. Off durumuna gelmedi hocam. He, sanırım internette bir sıkıntı var. Bağlantım çok zayıf olduğu için. Off'a basınca da tekrardan kapatıyor hocam. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.